Bugüne kadar aldığım mektupların sayısını hatırlamıyorum artık. Eğer bu Müslümanlıksa hocam ben artık Müslümanlığı terk ediyorum. Bu yaşıma kadar namaz kıldım ama eğer bu Müslümanlıksa artık namaz kılmıyorum. Orucumu artık tamamen terk ettim diyerek isyan eden, bu görüntü Müslümanlığını terk eden pek çok insan, pek çok genç tanıyorum kıymetli başkanım. Şimdi biraz önce kaldığım yerden müsaadenizle devam etmek istiyorum. Bir hemen anekdot anlatayım. Din ile dini olanı birbirinden ayırt ederek, çünkü son zamanlarda sıklıkla bu kavramları dikkatlere sunmaya çalışıyorum. Çünkü din dediğimiz şey ile dini olan dediğimiz şey farklı farklı kavramlar. Hazreti Peygamber'e bir zat gelir, der ki, Ya Resulallah, sen Allah'ın elçisisin. Bana öyle bir şey söyle ki senden sonra İslam'la ilgili başka hiç kimseye soru sorma ihtiyacı hissetmeyeyim. Peygamberimiz yapacak mısın der. Evet, yapacağım. O zaman Allah'a iman ettim de sonra dosdoğru ol. Allah'a iman ettim de sonra dosdoğru ol. Din nedir deseler ben bunu söylerim. Dosdoğru olmak. Bakın neyden şikayet ediyoruz hanımefendiler, beyefendiler? İster siyasi olsun, ister ekonomik olsun, ister kültürel olsun. Neye kızıyoruz? Bize dokunana kızıyoruz. İnsani olmayana kızıyoruz. Ahlaki olmayana kızıyoruz. Hukuki olmayana kızıyoruz. Ahlakın, hukukun ve vicdanın sınırları dinin de sınırlarıdır. Küçük bir örnek. Bir insanı öldürmek hukuken doğru mudur? Hayır. Ahlaken doğru mudur? Hayır, kötüdür. Peki vicdanen doğru mudur? Hayır. Bakın, ahlaken, hukuken, vicdanen doğru olmayan hiçbir şey dini de değildir. Onun için ısrarla artık şunun altını çizelim.
Ahlakın sınırları, hukukun sınırları, vicdanın sınırları aynı zamanda dinin sınırlarıdır. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Sanki din başka bir alanda olmalı ama ahlaksızlık, hukuksuzluk, vicdansızlık alsın başını gitsin. Bugün bu yaşanılıyor. Ahlaksız dindarlık diye bir şey çıktı arkadaşlar. Hanımlar, beyefendiler. Oksimoron dedim. Ahlaksız dindarlık olur mu yahu? Ama bugün ahlaksız dindarlık diye bir kavram atıldı ortaya. Hocalarımdan biridir Ali Bardakoğlu, kulakları çınlasın. Bir makalesinde eski Diyanet İşleri Başkanımız biliyorsunuz, beraber çalıştık 7 yıl. Hakikaten Türkiye'nin en iyi hukukçularından biridir. Hem İstanbul Hukuk mezunudur hem ilahiyatçıdır. Böyle bir şey olamaz dedi. Ama bugün biz yalan söyleyen Müslümandan bahsediyoruz. Hırsızlık yapan Müslümandan bahsediyoruz. Adam öldüren Müslümandan bahsediyoruz. Hayvanları öldüren Müslümandan bahsediyoruz. Allah aşkına nasıl oluyor da bakın, ben her zaman şunu öğrencilerime söylerim kıymetli dostlarım. İslam geleneğinde 5 ilke, beni okuyanlar hatırlayacaklardır. Ters yüz edilen 5 ilke dedim. 5 ilke vardır ki İslam'ı biz bu kavramlardan hareketle anlatmalıydık. 1. Allah canı muhafaza etmemizi ister. Canı muhafaza ilkesi. Can sadece insanda mı var? Varlıktaki her şeyde can yok mu? Cayır cayır ormanları yaktılar. Kimi de göz yumdu. Şu 5 ilkeyi söylemek zorundayım. Canı muhafaza etmek zorundayız. Varlıktaki tüm canları. İkincisi, nesli muhafaza etmek zorunda Müslüman. İslam çünkü nesli muhafaza altına alır. Bakın tabiattaki dengesizlik ne noktaya geldi. Biliyorsunuz değil mi? Şu anda sen ay köpeği öldürürsen, kediyi öldürürsen fareler yarın cirit atar. Üçüncüsü, aklı muhafaza altına alır. Aklı. Batı aydınlanmasının temelinde dedik İbn Rüşd vardır. Ama bizim Müslüman dünya İbn Rüşd'ün eserlerini yaktı. Aklı muhafaza almak zorundaydı. Dördüncüsü, malı muhafaza altına alır. Hem bireysel manada onu vatana kadar götürebilirsiniz. Vatan namustur derken bunu kastederiz.
Beşinci hususta dini muhafaza. Ama bu dört temel muhafaza varsa din vardır. Akıl yoksa, canı muhafaza yoksa, nesli muhafaza yoksa, malı muhafaza yoksa orada din de yoktur, ahlak da yoktur, insanlık da yoktur. Çok teşekkür ediyorum.